3, 2, 1 başlıyoruz.
Tamam. Korkuyorum. <laughs> Ben Ceyda Yanar, 8 yıldır bir aynalıyım.
Ben Ceren. 20 senedir buradayız da diyebilirim. 8 senedir de diyebilirim.
Ben psikolog Zehra Birbiri. Yaklaşık bir yıldır aynada çalışıyorum.
Ben Ece. 3 senedir aynayla birlikte çalışıyorum.
Adım Emel Yazıcıoğlu. 11 yıldır aynadayım.
Klinik psikolog Murat Kaytancı. 2 yıldır aynayla beraber çalışmaktayım.
Ben Nil. Yaklaşık 3 senedir aynayla birlikteyim.
Ben Nurşah Akdoğan. Aynada bu yıl 3. yılım.
Zeynep ben, 9 yıldır aynadayım.
Salih, aynada bir aydır çalışıyorum.
Sanem Demirbaş. Yaklaşık 3 aydır aynada çalışıyorum.
Melike ben. Aynada 7. yılımı tamamladım.
Adım Yaprak. Bir seneye aşkın süredir de aynada çalışıyorum terapist olarak.
Ben Şule Acar. Aynanın bir uzmanı olmam sanıyorum bir 4-5 sene öncesine tekabül ediyor.
Süslü.
Sürekli gelişmeye çalışan bir Ceren bence.
Daha kendime güvenen, daha kendimi ifade edebilen bir hale büründüm diyebilirim aslında.
Eğlenceli, giyim konusunda da hafif böyle bir kokoş.
Neşeli, güler yüzlü, hareketli, mutlu.
Rahat, kendi halinde.
Güçlü bir Nil. Ben bunu seviyorum. Aynadaki ben en çok ben olarak hissettiğim yer diyebilirim. Kendi özgüvenimi en yüksek hissettiğim yer.
Aynayla beraber biraz daha esneyebilmeyi öğrendim.
Sürekli koşturan, aceleci, daha telaşlı biriyim bence.
Buranın küçük erkek kardeşi gibi görüyorum kendimi.
Karmaşık, yoğun ve çok fazla şey isteyen, onları böyle organize etmeye çalışan bir junior gibiyim şu anda aslında.
Doğaçlama.
Çalışkanım, düzenliyim. Odayı dağınık bıraktığımı düşünmüyorum çok. Uyumluyum.
Biraz dağınık, biraz böyle koşturmaca içerisinde.
Hafif cadı, her şeyden haberdar olmaya çalışan kontrolcü biriyim. Bir şeylerin çabucak olmasını istiyorum ya da nasıl olacağının bana çabucak söylenmesini istiyorum.
Benim için koala. Böyle sarıp sarmalayan bir tarafı var çünkü beni.
İlk zürafa geldi aklıma ama hayır. Bence aslan olurdu. Ve dişi aslan olduğunu düşünüyorum. Hem böyle korkutucu bir tarafı var ama aynı zamanda kapsayıcı.
Galiba at olurdu diye düşünüyorum benim için. Hızlı bir temposu var buranın ve ona uyum sağlaman gerekiyor ama atın üstünde hani böyle zıplarken heyecanlanırsınız ya. Hem hız hem de heyecan olan bir duyguyu veriyor.
Tabii ki de kedi diyeceğim ben bu soruya. Hatta aklımda canlanıyor böyle tam tekir, hem eğlenceli hem hareketli hem de çok sevimli bir kedi canlanıyor ayna deyince.
At olur herhalde. Çünkü böyle hem insanlara yakın hem sevdiriyor hem üzerine binip bir mesafe alabilirsin, bir yol alabilirsin, bir hedefe ulaşabilirsin.
Zürafa diyelim. 27 yıllık uzun bir geçmiş.
Beyaz bir kaplan derdim. Hem gücü temsil eden hem de zarif gözüken.
Köpek diyeceğim galiba. Sadık, daha güven veren, tepkisini ölçebildiğiniz.
Aslan olurdu. Kraliçe aslan gibi hissettiriyor bana. Hem çok güzel, böyle bir dikkat çeken bir tarafı var. Ama bunun için ekstra bir çaba sarf etmesine de aslında gerek yok. O böyle sadece kendi olduğunda zaten ona dönüp bakarsın. Kendinden bir havası vardır bence aslanın.
Kedi derdim ya. Hem uysal, aslında huzur da veriyor. Bir samimiyet kurunca o tatlı duyguyu da veriyor insana yani.
Yunus derdim. Yol gösterici olduğu için, daha böyle anaç bir yapısı olduğu için ve sevimli, tatlı bir hayvan olduğu için.
2 sene önce falan aslana benzetirdim ama şimdi fil oldu galiba ya.
Kedi derdim. Böyle regüle ediyor, dokununca rahatlatıyor.
Kedi ya. Sanırım o sebepten, yani insana o sıcak gelmesi ve o stresini alması.
Bir tane değil de iki tane hayvan olabilir ayna. Hem kedi hem köpek. Sınırlarını koruyan kedi gibi, şefkatli köpek gibi.
Severek işe gelmek. Bir işe gidiyormuş gibi değil de bir arkadaşınla sohbete gidiyormuşsun, kahve buluşması yapıyormuşsun gibi.
Aile ortamı. Yani burada herkes hem bir takım olarak Nazım Hikmet'in dediği gibi bir ağaç gibi hür ve bir ormancasına kardeşçesine.
İnsanın içine girer, orayı okur, orayı çözer. Böyle sır mı, büyü mü?
Söylemem.
Buraya girince benim için çok büyülü bir yermiş gibi geliyor. O yüzden hani sırrı var mı derseniz içinde olmanın dışarıdan görünen insanlara, bakan insanlara bir sırrı varmış gibi hissettiriyor bana. İçindeyken daha böyle yuva gibi hissettiğim bir yer.
Kadınlar.
Tüm ekibin çok farklı renklerde olması ama hepimizin bir noktada buluşup çok güzel bir uyum çıkarmamız.
Birlikte çalıştığın insanlara güvenmek, sırtını dayayabilmek, onlardan destek isteyebilmek.
Aynanın kendine has bir aile ortamı var. Öyle bir kapsayıcılığı var. Bence aynanın ayna olmasını sağlayan şey de bu.
Kendi içinde oluşturduğu motivasyon bence.
Kısaca tanımı yol gösterici olması diyebiliriz. Yol gösterici olması.
Çok aslında sıradan ve çözülmesi kolay bir yer gibi fakat insanın karmaşıklığına göre yol alıyor. Kendi yolunu kendisi bulmasına yardımcı oluyor.
Samimiyet anahtar kelime bence.
Burada içten olmak ya. Bence tepeden bakmamak. Hani
profesyonel yaklaşımın içindeki amatör heyecan bence.
Hallettin mi?
Bana ayna tutar mısın der.
Buraya neden geldiğini düşündün mü?
Bu sana nasıl hissettirdi?
Hazır mısın diye sorar.
Kiminleydi görüşmeniz? Seansınız kaçtaydı?
Beni tedavi et.
Geç kalmadık değil mi? <laughs>
Seni seanslarda en zorlayan şey neydi?
Buraya alışabildin mi derdim.
Seni daha çok tanımak isterim. Sen kimsin?
Bugün randevum var mıydı?
Nasılsın diye sorar herhalde ya.
Şule, cumartesi işin var mı? Cumartesi ne yapıyorsun?
Hey, ne oluyor burada?
Sadakatsizlik diyeceğim ama hayır, sadakatsizlik diyemem ona. Yolda bırakılmışlığa kırılır.
Ayna bence vefasızlığa kırılır ya.
O güven ve samimiyetin gitmesine kırılır.
Hani öldük, bittik, o olumsuzluklara kırılabilir. Anında çünkü problem çözme, o problem çözücü yanı görmek isteyebilir ayna. O andaki o tepki onu kırabilir.
Kullanıldığını hissetmeye, kötü niyete.
Ayrışmaya, aile ortamının bozulmasına diyelim.
Güvensizliğe kırılır.
Burada önüme gelen yemeği yemezsem eğer <laughs> aynanın kalbi çok kırılır. Yemeği seveceksin ya aynada.
Cevapsız bırakılan sorulara.
Hani danışanlarımıza yer açamadığımızdan dolayı ayna buna kırılabilir.
O aradaki güven bağını zedeleyecek herhangi bir şey olmasından kırılabilir.
Ayna kırılmaz. Kırılmayacak kadar sağlam ve köklü.
Sanırım güveninin sarsılınca kırılır.
Emek vermemeye ve belki ihanet falan da diyeceğim. Hani yeterince burada olmamakla ilgili şeylere kırılır.
Sadakatsizliğe.
Burada ilk defa glutensiz kara buğday pilavı yedim.
Brokoli.
Mesela bir danışan aramıştı sabit hattan, şey demişti, aynada mısınız? Olur mu?
Ay aynada her gün bence çok komik şeyler oluyor ya.
Funda Hanım?
Seans aralarında işte çarpışmalar oluyor. Bir anda hepimiz bir yerlere toplanıyoruz. Sonra <laughs> hepimiz dağılıyoruz. Bomboş bir an oluyor.
Ya da işte aralarda hepimiz, ben de arada yaptım onu. Uzmanlarımızın işte şurada mesela Bihter koltuğu denilen bir koltuk var. Oralarda dinleniyor bulmak bana çok komik geliyordu ve gerçekten o anda kahkahayı basabiliyordum.
<laughs> Aslında her gün oluyor. Mesela. Danışan soruları.
Hepimiz aynı anda işte saat böyle 2-3 gibi mutfağa doluşuyoruz ve bir yemek aramız yoksa 50 kişinin geldiği bir kız isteme yaşanıyor sanki salonda ve biz hepimiz mutfakta bir şey yetiştirmeye çalışıyoruz. Hani yıllardır o mutfağın bir parçası olmama rağmen komik geliyor. Hepimizin tabak çanakları böyle elden ele dolaştırdığımız anlar. <laughs>
Herkesin gönlünden koptuğunca bir abur cubur, kek, pasta vesaire bunları böyle parça parça getirmesi ve onların birleşip aslında bir anda o seans aralarında böyle kısa kısa yediğimiz zamanlar.
Yani aslında bir çocuk terapistinin böyle çevremizden iple çocukla birlikte gezer hali olabiliyor. Bir anda böyle terapinin içine giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. <laughs>
Seans aralarında mutfakta bir ayna var, küçücük. Küçücük o aynaya böyle tıkışıp selfie'lerimiz var. 10 dakikalık seans arasında mutfakta buluşup kikirdemelerimiz ve fotoğraf çekilmeye çalışmalarımız bence.
Sağda solda değişik jelibon, haribo falan bir şey bulursam, aa Ceren bunu sever deyip getiriyorum. Bu çoğunluğumuz için de böyle.
<laughs> Bana komik gelen diyeyim aslında. Yaptığımız yemekli eğlenceler var bizim, sohbetler var. Oralarda benim taklidimin yapılması. <laughs> Evet.
Herkes taklidimi yapabiliyor yani. İşte bir şeye sinirlendiğim zaman nasıl davranıyorum, işte aceleye getirdiğim zaman nasıl davranıyorum, o yüz halim nasıl filan, böyle çok tatlı benimle dalga, beni tiye alıp acayip güzel taklit yapıyorlar. Ona bayılıyorum.
Aa, aynaya bakmak lazım her zaman, bir gör yani. Kendini bir sev, bir nasıl göründüğüne bak, ayna lazım. Çantanda bulunsun yani ayna.
Aynasızlara bir tavsiyem olur. Gelin, çıkın çıkın gelin.
Şeyi çok üzülüyorum. Yani daha önce ben hep başka yerlerde çalıştım. Şu anda hani buradayım. Ve şey gibi geliyor. Keşke herkes burada olsa, sevdiğim insanları buraya toplasam. Buraya gelebilirsiniz şeklinde.
Çünkü ayna bizim kaynağımız. Zorlandığımızda, üzüldüğümüzde, sıkıntılı, stresli hissettiğimizde gerçekten bize bir kaynak oluyor ve bizim bir şeylerle baş etmemize çok yardımcı oluyor. Aynasızlara da kendilerine acilen bir kaynak bulmalarını önerebilirim.
Aynayı bir kere hayatlarına bir sokmaları lazım. Bir görmeleri lazım. Bir şeyler değişecek. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Kendinizi kötü hissettiğinizde mutlaka aynanın kapısını çalın.
Aynaya gelin.
Dene. Deneyebilirsin. Korkma.
Kapıdan içeri girmekten korkmayın.
Aynaya gelin, sorununuzu ya da işte danışmak istediğiniz meseleyi çözelim.
Kendilerini güvende, huzurda ve ne adım atarsa atsın, bir adım ileriye ya da geriye gitse bile yanında böyle bir kurum olduğunu bilecek bir yerde çalışmaları.
Yani aynaya bakmasını deneyimlemeyi tavsiye ederim.
Aynayla tanışın. <laughs> Hayatınıza ayna girmeli.
Aynayla tanışın. Yani nasıl tanışacaksanız.
Vallahi bence tanısınlar aynayı.
Aynanın beni en çok büyüten yer olduğunu düşünüyorum.
Gülümsemem ve gülümseme.
Aa, kendim. Gerçekten kendim. Aslında içimi görüyorum burada.
Kendim <laughs> aynaya bakmakla eşdeğer bir şekilde kendimi tanıyorum ve keşfediyorum.
Renkli saçlı, mosmor kıyafetleri giymiş çok tatlı bir kadın görüyorum açıkçası. Bayağı güler yüzlü, duygu anlamında da çok yüklü bir kadın gibi geliyor bana.
Kendimin güzel yanları, olumlu yanları. Böyle güzel bir Emel görüyorum oraya bakınca.
27 yıllık bir tecrübe, bir ekip, bir aile ortamı.
Gerçekte hiç ablam yok ama burada bir 14 tane falan ablam var.
Şu an kendimi düşündüğüm için bir de insan düşündüm. Emel abla demek istiyorum ya. Emel abla.
Galiba aynaya baktığımda önce aynayı görüyorum. <laughs> Ofisten içeri girince aynayı orada görmeyi çok seviyorum.
Çalıştığı insanları ezmemesi, onları kucaklaması. Hatta en büyük başarı bu. Sonrası o kurumsal başarı.
Ben bir dans pistini görüyorum.
Yardımseverlik.
Güler yüz. Bir de buradaki hızlı tempo çoğunlukla. Ha bir de bu.
Benim hikayem.
Yok yok, tabii ki şaka.
Burasının öyle bir yer olduğunu düşünmüyorum.
Şaka Funda Hanım.
<laughs> Gözlerim sağa sola gidiyor, düşünüyorum.
Yalnız yanlış anlaşılmasın. Ayna burada benim de arkamda. <laughs> Yani.
Hasta ya.
<laughs> Önemli bence.
Evet, bir daha alalım. Tamam.